Hemmäňize salam dostlar. Bugün sizler bilen PUBG Mobile'a täze obnovleniýe gelipdir. Bugün şony oýnaýas. Ana görüp dursuňyz bir san piramida meňzeş zatdy. Şoňa düşýäs. Ana öňümizde dur. Ýagny täze obnovleniýe. Men hem häzir girip görýän. Köp ýaňky göremok. Bilenini görýäs nähili zat. <clears throat> Gowumy, ýamanmy? Düşeli bir. Ýakynlaşalyň uçy dostlar. Şonda düşeris. Dostlar birem şunya videolardan köpräk gelmek üçin kanalymyza agza bolup like atmayı unutmaň. Ee, ýakynda bu benim videosu hem gelir. Onam goýjak. Indi düşerli. Dogry şöyle. Hani näli ýerka? Jigim şolar aýdypdy da, oňat diýipdi, göreli indi. Näle zat? Ýamanmy, gowumy? Bilemok. Dogry üstüne çyk. Aha, dogry şerik. Düşeli. Hop. Dogry. Gyra düşsem ýok şu ýanlaryna düşeliň. Aha. Kellämizde şar bar. Al al dıpsyn al dıpsyn. Dıpsyn al al. Aha, adam geldi. Adam uçuryldy bu. Alsın ha. Birden aha. Ýarylyp gitdi. Ana kaç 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 kaç. Oy canımı yok yok can. Can fullum. Aha. Oňat branjiletimiz am iň soňky levelini aldyk. Risk bir ok fullaly. Adam zat tutup gelip galan hola çekeli. Hı hı. Dursun dur biraz. Men biraz at toplayayım. Aha, dur ne kömekleşelim buna. Bu bular bular bizim üçin etsin oldu. Dur aha aldyk birini. Düş aşağı. Tak. Olar aşağı aha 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 da hop. Çyk sen hem ýokary. Uç hane. Aha. Şartyny ýarar hazır. Kellesini onuň. Oňatrak bir zat ýokmy? Tutdy busyň ýerine maşyn alyp biler sawa. Maşyna geçelim. Dur şonuň uzini ulanıp dur lazerlikçe näme näme. Skara geçsem ikam ya. Ay geç. Skar. Aha. Ha M4. Iň gowy görenini. Davay. Aha. Boldy men M4 şurada tapdym hani bu bu yer biziňki dostlar boldy indi. Bu yer biziňki. Ana başga kim nirde? Dur, al al. Hiç can yok, can yok. Aa, ne doldurup dur lazer alalım. Men holony köp halamam. Şonuň üçin lazer dolan yok. Aha, bar eken munda dur. Canımız bir full al.
Res pulun pulun pulun. Indi nirde adamlar? Üstünde barmyka şony bilmelidik. Ha birim dostlar. E, men bilen ýene bile oýnamak ýa-da e, video çekmek isleseňiz aşakda ID-mi zatlar goýjak. Şondan geleliň. Geliň davet etdim, zat etdim. Bile oýnarys. Indi şurada adam barmyka şony görmelidik. Dur hany. Aha, bar gel. Arka geç, arka geç. Görmesin meni. Gel barik. Hop hop hop. Baldy sen gutardyn. Hiç ile kaçıp bilmersiň. Yok balay şu taýdan aýtdy, bal etdim. Başgam barmy kaçynda? Bir ýerlerde gizlenip oturanlar belki. Aha, soň şöyle böyle. Aa, komandamyz uçup dur, dur. Onu halas edelim reske. Dur ayna var eken şurada. Dur bunu alalım. Teňňeler gerek bolar. Dur uç. Nasıl gelen? Üç karaş baryan. Gel barik. Gel barik. Hop. Düş düş düş. Lan düş. Ne bolýar? Aha. Bol dostlar halas etdik komandamyzy. Elimden gelince halas etjek bolýan, ýöne käwagtlar bolman galýar. Aa, piramid bozuldy. Öz wagty bar eken. Dur onda şu ýere düşeliň indi. Alaç ýok. Tamam, düşdük. Bilen dostlar, arkadan biraz ses zat gelip dur. Onuň üçin bagyşlaň. Indi şuları bir göreli. Soňra lootumuzam etdik. Ve dostlar indi şu ýere gelelim. Şurada adam bardyr. Çünki maşyn bar. Aha adamım bar eken ýokarda. Şöyle çykalym. Indi bulary öňden ugradalyň. Iýmedip. Soň biz baralyň. Şu ýere geçen bomba bomba dur dur dur. Şurada dur olay. Bomba geldi. Aha hiç adam etmedi. Aha ýene bomba. Dur dur dur. Girmän dur, girmän dur bolsa dur şu ýere bomba zyňsam kaya. Aa bir var dur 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 öldürme öldürme öldürme. Geldim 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 dur. Dur geldim benim. Hop. Ha yat. Çumo alyp bilmedin ha. <laughs> Şunu ya gidersin. Ha kim attı? İçine dur 8x alalım. Sniper'e takarız gerek olur mosinimize. 4 oyundan çykman dursun onu nädip bolsam çagyrarys häzir. Gereksiz zatlam atayyn. Oho, gereksiz zatlar ser. Okları bir zyňyşdyralım. Juda tiz gürlep gitme. Canlar al. Aha adam bar eken.
Dur atman dur ol bolsa. Canımız bir full alyň dostlar, onsoň arkaýyn atşarys. Can full alyň. Aha. Ha, gideli diýýär, raşlaýas. Ýok, garaş. Garaş mana geldi menem hop. Ços. Olar onda şu ýerde pusup otyrlar gizlenip. Şu can komandasyny turjak diýene barýarlar turjak diýip. Olaram gizlenip atýarlar. Düşünmedim. Aha adam şurada dur. Atalayım hop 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 hop. Aha aldyk. Okey munusyna gitdi. Durun nirede nirede başgaları. Bundan okları alalım gerek olur. M4'ümüzden 50 oklu ettik. Oh. Şu ýere bir zaten komandamız turuz versin onu. Aha. Aa birisi otur. Ha, bu AFK oyundan çykypdyr. Oyundan çykypdyr. Ay bolsun. Zato free kill. Dur munda näme barka? Thanks diýip goýaly. Sag boluň. Boldy çagyrdyk komandamyzam. Onam häzir özlerini alyp baryp lutunam etdirjek. Özüniň zatlaryny özi alsyn ýene. Aha bir ýere ýapamyzam ol. Aha! Atışýarlar dur dur dur. Dördü öldürme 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 öldürme. Uy dördü. Böyle halas ettik. Oňatça uy ucundan aldyk ha dördü. Gel gel brat gel gel. Aha dostlar. Bu ýerden adam görünýär olduk. Maşyn geçip gitdi. O. Biraz gel şöyle gidelim. Aha. Ha ana maşyn şu ýerde. Rushlayacağız. Da rush. Girdik. Aa ölmedi. Maşyndan geçtik. Gel beri, gel beri. Hop. Oha. Uy, ikisini aldım. Davay. Gidin lobiye. Yok balon şuradan. Lobinin kapısını açık tutun ha. Hadi gitýänler köp. Gereksiz zatlar şular bir zyňşdyraly. Adamlar bizde etdik. Böyle. Böyle aňyr dördem tursun. Tursun da yani bayılıp onam kaldırar herhalde. Kaldır o kaldır. 3. Tak. Canım full benim biraz düşürdüm. Hı kaldık duruldum. Bu gerek de hemme adam ediyor. Şunu alayım. Aa, gideli diýýär.
Näme gereksiz başga. Şular zyňaýyn. Köp canymyz köpeltmäne. Tak näme etsem dur şuna ulanalyň hemmesini. Basam bir iki sany zat boşadaýyn. Boşatsa özümize gowy. Şo. Ha, gerek çünki başga zatlar. Bularda M4 var. Hemmesinde var. Durun. Nädip bolsam bir zatlar ýetişdirmeli tamam. Hmm. Bir zat zyňsam mı ya? Aa, komandamyzy zona aldy. Ýöne oýundan çykdy ol. Oýundan çykdy. Adam barmy? Dur hany. Ha, drop bar, şoňa gideli diýýär. Ýör onda, dur dur. Mine, hop. Gel gel gel, 4 min. Aha, at ýalyr, at ýalyr. Gir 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 gir. Ay, onu aldy, dur. Ben bolsam halas etmeden. Ay, alda o haramlar bilet. Indi näme etjek o? Aha. Gelýärler. Dur, atjak bolan şu bilen bir ay bolmady. M4 geç. Juda ýaman gelýärler. Oňa oyunçular agara. Ay canım. Lan nastroyka girdi. Şunu yerine akıştıracak bara haram bile. Dur niye bul? Granat şu ýere zyňalyň. Ay lan maňa näp geldi? Bela öldük ha. Ay bor. Dostlar, şunu ya videolardan yine köpräk gelmek üçin kanalymyza agza bolup, videomuza like basmayı. Hani bay bay.